Herkese merhabalar arkadaşlar. Deplasmanda Kayserispor Galatasaray'ımız maçını canma skorum beş bir Galatasaray'ımız alır diyorum.
İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Sol kanatta hareketlendi. Abdülkerim topla çıktı. Abdülkerim'in pası Gabriel Sara'ya. Gabriel Sara.
Hadi.
Sara. Gökhan geldi yanına Jakobs. Yunus bıraktı Jakobs'un önüne. Jakobs çevirdi Yunus'a doğru. Hakeme döndü Galatasaraylılar, penaltı.
Penaltı. İşte bu be.
Elle müdahale.
Bu.
Beyaz noktaya yürüdü. Karşılaşmanın hakemi Mehmet Türkmen. Henüz ikinci dakikada penaltı kazanıyor Galatasaray.
Öyle yapmış.
Victor Osimhen geliyor. Osimhen, Victor Osimhen ve gol!
Gol işte bu. Gol be.
Penaltıda hata yapmadı. Galatasaray'ı deplasmanda erken öne geçirdi. Victor Osimhen. Kartal ortayı yaptı kale sahasına, bir kafa, top ağlarda gol! Bahoken kafayı vurdu, golü attı. Kayserispor beraberliği yakalıyor Galatasaray karşısında. Bahoken.
Yapma be. Yapma şunu ya.
Hasan Ali havalandırdı. Aylton Boa Morte. Yanında Cardoso var. Aylton Boa Morte bıraktı Cardoso'ya. Cardoso çevirdi. Boa Morte vurdu.
Helal be Davinson.
Davinson Sanchez.
Aferin. Aynen böyle.
Çok kritik müdahale.
Aynen böyle.
Osimhen. Osimhen indirdi.
Hadi.
Ataman yakın topa. İki takım oyuncuları da topun kontrolünü sağlamakta zorlandı bu bölümde.
Yapma be.
Karşılıklı top kayıpları var.
Hemen.
Onurcan, Victor Osimhen'den baskı. Osimhen yerde. Onurcan, Osimhen ayağa kalkamadı. Bir anda baskıya gitti Victor Osimhen. Pozisyon yeniden ekranda.
Yapma be.
Onurcan Piri ve Victor Osimhen.
Ayağına.
Yunus Akgün.
Hadi, hadi, hadi abi.
Dripling'de rakiplerinin üzerine gitti. Yunus attı çalımları.
Hadi.
Yunus ceza sahasına girdi, bıraktı Osimhen'e.
Hadi.
Osimhen çevirdi. Mertens dokundu kaleci. Barış ve gol!
Gol! İşte bu be.
Barış Alper Yılmaz. Galatasaray yeniden öne geçiyor.
Yes be.
Yunus harika getirdi slalomlarla. Pası verdi Osimhen'e. Ceza sahası içinde. Mertens dokundu. Onurcan çıkardı. Barış golü attı. Gökhan. Ali Karimi. Kartal. Kartal top oyunda. Kartal'dan pas. Ali Karimi ortayı yaptı. Kaleye doğru yöneldi Muslera.
Helal be, helal Mustafa be, helal abime be.
Ali Karimi ceza sahası içine gönderdiği top bu paslaşmaların ardından son anda Muslera topu kornere çeliyor.
Kaptanım benim be.
Kartal bıraktı Ayrton Boa Morte'nin önüne. Ayrton Boa Morte ortayı yaptı, ceza sahasını Davinson Sanchez topukla karşıladı. Kartal, Cardoso sol ayağıyla dışarı vurdu. Gökhan, Gökhan Ayrton Boa Morte'nin önüne. Boa Morte dokundu, top dışarıya gidiyor. Bir kez daha beraberliğe çok yaklaştı Kayserispor.
Korktum be. Korktum korktum ya.
Yine hareketli ceza sahası içi orta geldi. Abdülkerim karşıladı.
Hadi,
Kartal topun gelişine vurdu. Mertens'ten sekti ve bir kontratak şansı şimdi Galatasaray adına.
hadi. Hadi Barış. Hadi.
Yunus dört oyuncuyla çıktı Galatasaray.
Hadi Yunus. Hadi oğlum Yunus.
İki oyuncu dönebildi Kayserispor'da.
Hadi Yunus.
Yunus Akgün. Yunus getirdi. Yunus vurdu, harika gol attı.
Gol! Gol be!
Yunus Akgün harika vuruyor topa.
İşte bu. Gol.
Bir nefis gol daha atıyor Yunus Akgün.
Yes be.
Kontra atakta harika taşıdı topu Yunus Akgün. Çok sert vurdu. Galatasaray iki farklı üstünlüğe taşıdı. Yunus pas opsiyonları da vardı. Önünü boşalttı.
İşte bu güzel vurdu ama.
Çok güzel bir gol vuruşu daha Yunus Akgün'den. Maç öncesinde babaannesinin vefat haberini almıştı Berat. Mertens istediği gibi olmasa da o topu attı Jakobs'a. Jakobs taşıyor Galatasaray'da.
Hadi yok.
İsmail Jakobs kaleye baktı.
Hadi oğlum.
Jakobs vurdu. Sekti, dışarıya gitti.
Yapma be. Yapma.
Dördüncü gole yaklaştı Galatasaray.
Ha.
Kartal ortayı yaptı, ceza sahasına attı, çevirdi. En arkada Bahoken. Bahoken vurdu, Muslera.
Helal Mustafa be.
Korner.
Helal kaptanım be.
Yunus Akgün. Sevdiği toplardan biri Mertens topla geldi de ona.
Hadi.
Yunus aradan bıraktı.
Hadi.
Victor Osimhen. Mertens. Şut. Kaleci Onurcan.
Yapma be.
İkinci pozisyon. Atlamazdan önce Gökhan karşıladı.
Be.
Yunus topun gelişini dışarıya.
Yapma be. Be be.
Sekti top Yunus. üçe bir pozisyon Yunus Akgün.
Hadi Yunus.
Bıraktı Osimhen'e.
Hadi.
Victor Osimhen. Victor Osimhen!
Gol! İşte bu be.
Victor Osimhen!
Galatasaray Kayserispor deplasmanında Victor Osimhen'le dördüncü golü buluyor.
İşte bu be bu.
Asist Yunus Akgün. Gol Victor Osimhen.
Helal lan sana.
İşte izliyoruz. Burada hamle Osimhen'den.
Cimbom'un o, Cimbom'un çocuğu.
Hatay'ı kovaladı Osimhen. Yunus bıraktı Victor Osimhen'e.
Yunus.
Victor Osimhen topun dibine girdi.
Cimbom'un çocuğu.
Galatasaray'ın dördüncü golünü attı. İndirdi topu yere Kaan. Verdi pasını Mertens'e. Mertens Osimhen'in Osimhen'in süratinin farkında.
Hadi Osman. Hadi Osman.
Aldı Osimhen. Osimhen çevirdi.
Hadi.
Barış kontrol.
Yapma işte.
Barış vurdu. Kaleci Onurcan. Atak sürecek.
Yapma be.
Bir röveşata. Kaleye doğru yönelmedi o top.
Yapma be.
Davinson Sanchez. Topuk pası Gabriel Sara'ya.
Hadi.
Batshuayi.
Hadi başlayın.
Yanında Barış. Batshuayi.
Hadi.
Pas Osimhen'e. Victor Osimhen. Victor Osimhen uzandı Onurcan.
Yapma be. Bir.
Torreira.
Dur be.
Pas Batshuayi'ye.
Başlayın hadi.
Batshuayi.
Hadi abi.
Batshuayi döndü Yunus'a. Yunus Akgün.
Hadi Yunus. Hadi oğlum.
Yunus aradan bıraktı Barış Alper'e. Barış Alper Yılmaz.
Gol! Gol be!
Galatasaray'ın beşinci golü Barış Alper'den. Çok sert vurdu topa. Üst direğe çarpan top ağlara gitti. Barış Alper Yılmaz. Beşinci golün sevincini yaşıyor Galatasaraylı oyuncular.
Be.
Yunus Akgün, Barış'ın koşusu hemen önünde. Bıraktı oraya Barış Alper Yılmaz. Sol kanatta Berat. Atlama karşılıyor.
Ve.
Yunus ters tarafta pas bekledi. Pas Yunus Akgün'e. Sadece üç oyuncu dönebildi Kayserispor'da. beş oyuncuyla geldi Galatasaray.
Hadi.
Yunus Akgün. Yunus şut, kaleci Onurcan.
Yapma be.
Yunus Akgün. Yunus yerden gönderdi. Berkan ceza sahasında. Kalabalığın arasında Berkan.
Hadi Ve.
Şimdi bıraktı. Barış Alper çevirdi.
Yapma be.
Yakın mesafe Onurcan.
Ah be. Ah. Ah be. Arkaya burası atarım.
Marcos Nazon. Gökhan atağa katıldı, o bölgeye gönderdi. Batshuayi'den sıyrıldı. Gökhan şut, Muslera ikinci pozisyon. Ayrton Boa savunma.
Helal be.
Son anda müdahale yine Abdülkerim Bardakçı'dan.
Abdülkerim be. Abim benim be. İşte o. Cumhur'un çocuğu.
Ve son düdük geliyor değerli futbol severler.
<laughs> Diğer maçlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Size söylüyorum.